Evet. Şimdi saatimiz geldi ama kırk birden kırk beşe kadar dört beş ayet daha var.
Bitirelim hocam be.
Bitirelim mi yoksa ha, Recep buyur, sen bir şey söylemek istiyorsun herhalde.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Geceniz hayır olsun.
Sağ ol, hoş geldin Recep hocam.
Sağ ol.
Hoş gördük abi.
Erkenden hoş geldin bakalım.
Var olasınız. Yo ben e, şurada görüntüyü ayarlamaya çalışırken e, o simge çıktı, el kaldırma simgesi çıktı. E, devam edin abi. Bölmeyeyim.
Peki. Devam ediyor muyuz arkadaşlar?
Edelim hocam. Bizim işimiz
Are you ready?
İstersen devam edin. Zaten orada bir e, Fatır Suresinde kırk beşinci ayette
Yeah.
Bizim,
geniş bir e, alan açılıyor ama
bizim grubun ateşi söndü herhalde. Yani bak İbrahim Tatlıses'in bir konser veriyor. Konser vermeden önce oradaki şeylere, dinleyenlere bir bağırıyor. Are you ready diyor. Hepsi birden ooo havaya zıplıyorlar. Bekliyoruz seni diyorlar. Ama Kur'an okuyanlara bakıyorum, are you ready diyorum, ses yok. Hepsi yorgun.
Ready ready hocam, ready ready.
Yes dedik ya. Peki. Hani ben duymadım da biraz kulaklarım ağır duyuyor. Peki.
Tamam, yes.
kırk bir. Şüphesiz Allah gökleri ve yeri zeval bulurlar diye her an kudreti altında tutuyor. Andolsun eğer zeval bulacak olurlarsa kendisinden sonra artık kimse onları tutamaz. Doğrusu o halimdir, bağışlayandır.
yani şüphesiz Allah gökleri ve yeri zeval bulurlar diye. Yani ne diyordu Allah? Biz o güneşi, ayı, göğü direksiz olarak tutuyoruz diyordu. Yani o direksiz olan o e, e, gökteki yıldızlar, güneş, ay, yaratılmış olan bütün şeyler dökülür, paramparça olur diye endişe ediyorlar. Oysa biz gökleri ve yeri yarattık, arşa istiva ettik. Her şeyi yerli yerine koyduk. Kesinlikle bir çarpıklık, bir çelişki, bir e, efendim dökülme, bir yolundan çıkma olay yok. Biz onu e, orada gökte, yerde her şeyi tutuyoruz diyoruz. Doğrusu Allah halimdir, bağışlayandır, bilendir. Her şeyi Allah o tutuyor diyor. İnsanların dışında, yani Allah'ın dışında bunu tutacak olan biri var mı?
Deseler ki dünyada, dünyadaki bütün insanlara deseler ki ya ayı e, efendim o direksiz haldeki o dünyanın etrafındaki dönüş halini e, bıraktırın, ayı kendi haline e, salıverin bakayım yapabilir misiniz dese yapabilir mi? Ama insanlar tutup da o basitçe olayı bile yapamıyorlar. Allah'ı inkar ediyorlar. Tutup Allah'ın yarattıklarını kendilerine ilah ediniyorlar.
Evet. Yeminlerinin olanca güçleriyle kendilerine bir uyarıcı, korkutucu gelecek olsa, ümmetlerinin herhangi birinden mutlaka daha doğru olacaklarına dair Allah'a and içtiler. Ancak onlara bir uyarıcı, korkutucu geldiğinde bu nefretlerinden başkasına artırmadı.
Hani ne diyordu? Talut, yani Bakara suresi iki yüz kırk sekizden iki yüz elli elli ikiye kadar orada ne diyordu? Ee, Peygamberleri onlara dedi ki size bir melik gelecek, ona tabi olun. Sizi, sizi e, o örgütleyip o, e, size zulmedenlere karşı e, savaşacaksınız dediği zaman ne diye savaşmayalım dediler. Onlara bir melik gelince dediler ki bu da bizim gibi bir beşermiş. Biz bunun peşine niye takılalım dediler. İşte oradaki ifadenin aynısı. Yani uyarıcı gelse, bizi düzeltecek olsa ne diye düzelmek istemeyelim, yemin ederler diyor. Ama uyarıcı gelince uyarıcıları inkar ederler. Neden inkar ederler? Çünkü o da bizim gibi bir insan. Onun göklerde efendim hurmalıklardan bir bahçesi olması lazımdı. Veya bizden büyük bir adam olması lazımdı. Veya bir melek olması lazımdı deyip inkar ediyorlar. Onu anlatıyor. Nefreti, yani o, onların gelişi onların nefretini arttırıyor.
E, ta, e, ta, tarikatçılar demiyor mu? Peygamberin gücü kırk erkek gücündeydi bilmem ne.
Evet, aynen.
Evet. kırk üç. Hem de yeryüzünde büyüklük taslayarak ve kötülüğü tasarlayıp düzenleyerek. Oysa hileli düzen kendi sahibinden başkasını sarıp kuşatmaz. Artık onlar öncekileri sünnetinden başkasını mı gözlemektedirler? Sen Allah'ın sünnetinde kesinlikle bir değişiklik bulamazsın. Ve sen Allah'ın sünnetinde kesinlikle bir dönüşüm de bulamazsın.
Yani burada sünnet olarak Kur'an ikiye ayırıyordu. Birisi sosyal sünnet, yani hep gelen Nebileri, Resulleri, toplumun önde gelenleri yalanladı. Böylece onlar helak oldu. Ee, hani bir ayette de şöyle diyordu. Allah'ım geçmiştekilerin yükünü bize yükleme diyorlardı. Geçmiştekilerin yükü neydi? Onlar gelen nebileri, resulleri inkar ettiler ve onlar da inkar edişlerinden dolayı, yalanlamalarından dolayı dünya hayatında gözleri kör, kulakları sağır, kalpleri de mühürlenmiş olarak ahiret alemine ebedi cehennemlik olarak girdiler. Onlar gibi olma diye dua ediyorlardı. Ee, sen Allah'ın sünnetinde, yani bu geçmişlerin süre gelen sosyal sünnette bunlar sürekli tekrar ediliyor ve kıyametin sonuna kadar da bu böyle devam edecek. Kesinlikle Allah'ın sünnetinde bir değişiklik bulamazsın. Bir sünneti de yine Araf suresi yüz seksen beşte bir doğal sünnetten bahsediyor. Sürekli. Yani güneş doğudan doğup batıdan batıyorsa, geceyle gündüz birbirinin arkasını peş peşe takip ediyorsa, efendim güneş doğduğu zaman yıldızlar kayboluyorsa, güneş battığı zaman yıldızlar tekrar geliyorsa, efendim rüzgar olduğu zaman bulutlar bulunmuş olduğu yerden alınarak kurak topraklara sevk ediliyorsa, bu sünnet sürekli devam edip geliyor. Bunu anlatıyor.
Şimdi burada ayetin başında, kırk üçün başında diyor ki, yeryüzünde büyüklük taslayarak ve kötülüğü tasarlayıp düzenleyerek oysa hileli düzen kendi sahibinden başkasını sarıp kuşatmaz. Ee, demek ki burada insan başkalarına zarar verdiğini düşünse bile asıl kötülüğü kendisine yapıyor. Yani e, ve nihayetinde de kendinden öncekilerin başına ne geldiyse, yani bu kötülüğü işleyenlerin büyüklük taslayarak e, bu bozgunculuğu yapanların onların da başına gelecek ve Allah'ın sünnetinde kesinlikle bir dönüşüm de bulamazsın. Bu bozgunculuk çıkaranların bu ayeti iyi okuyup bilmeleri gerekiyor. Kim bu yeryüzünde büyüklük taslayarak ve kötülüğü tasarlayıp düzenleyerek hileli düzenler kuranlar?
Amerika'sı, Batı'sı, İsrail'i, onlar.
Aynen. Aynen. Yani sistem kuranlar, yani hem ekonomik hem askeri e, hem e, sosyal olarak gücü elinde tutanlar Sonunda e, akıbetleri diğerlerinin akıbetinden farklı bir şey olmayacak. Ve bunlar bu şeylerin e, kurdukları rejimlerin, sistemlerin ilelebet gideceğini zannediyorlar. Sonsuza dek hep böyle diyorlar. Hatırlayın, yirmi sekiz Şubat'ı yaptıklarında o darbeyi bin yıl sürecek diye böyle e, söylemler geliştiriyorlardı.
Aynen.
kırk dört. Yeryüzünde gelip dolaşmıyorlar mı ki kendilerinden öncekilerin nasıl bir sona uğradıklarını görsünler. Üstelik onlar kuvvet bakımından kendilerinden daha güçlüydüler. Göklerde ve yerde Allah'ı aciz bırakacak hiçbir şey yoktur. Şüphesiz o bilendir, güç yetirendir.
Şimdi gezip dolaşmıyorlar mı? Burada gezip dolaşmıyorlar derken onların zulüm edip yıkıldıklarını biz nerede göreceğiz? İşte o güçlü olduğunu iddia eden Firavun ne diyordu? Ey Musa, yani ey Haman, Musa'nın öyle bir e, ateşte pişirilmiş tuğlalar yap ki kule yapayım, Musa'nın ilahına ulaşayım diyordu. Allah da ne dedi? Firavun'u öldürdük, cesedini alemler üzerine ibret olsun diye bıraktık. Yani o Firavun olan, zulmeden, o güçlü olan o ülkeleri yedi harikadan biri olan o piramitleri yaptı Firavun ama kendi ölümünü asla engelleyemedi. İşte biz böyle e, görmüyorlar mı o geçmiş kavimleri, yeryüzünü dolaşsınlar, baksınlar ne büyük kavimler vardı, ne imparatorluklar vardı, onları yok ettik biz. İşte burada Allah biz bakiyiz, biz devam ediyoruz. Onlara e, o güçlü olduklarını, taptıkları ilahi haline getirdiklerini biz bir bir yok ettik. Bunu anlatıyor.
kırk beş. Eğer Allah kazandıkları dolayısıyla insanları azap ile yakalayacak olsaydı, yerin sırtı üzerinde hiçbir canlıyı bırakmazdı. Ancak onları adı konulmuş bir süreye kadar ertelemektedir. Sonunda ecelleri geldiği zaman artık şüphesiz Allah kendi kullarını görendir.
Bu Kur'an'da köşe taşı gibi konulması gereken ayetlerden biri. Bak Nahl suresi altmış birde, Şura suresi on dört, Şura suresi yirmi birde çok ayetlerde Allah dünya hayatında kesinlikle insanların karar verdiği yöndeki davranışlarına müdahale etmiyor.
İşte dünya hayatında halife olması, dünya hayatında insanların kendilerine verilen bir zaman dilimi içerisinde denenmesi bu oluyor. Eğer e, yine Mülk Suresi ikinci ayetinde diyor ki, biz hanginizin daha güzel amel işleyeceğini denemek için ölümü ve hayatı yarattık diyor. İşte dünya hayatında sınav anında tutup öğrencinin elindeki bir belgeyi alsa bir öğretmen, sen bunu yapamayacaksın nasıl olsa dese, belki yapacağım deme hakkını doğmaz mı? İşte dünya hayatında kesinlikle kendine verilmiş zaman dilimi içinde Allah müdahale etmiyor. Eğer suç işleyenleri diyor hemencecik cezalandıracak olsaydık onun işini bitirirdik. Melekleri gönderir onları yok ederdik. Ama biz ona adı konulmuş, yani ahirete kadar kesinlikle onlara ceza vermeyeceğimize söz verdik. Ve böyle olmuyor mu? Eğer şu anda suç işleyenleri helak etmiş olsaydı Allah, bugün Amerika'nın, Avrupa ülkelerinin, İsrail'in ve zulüm yağdıran Çin'in, Rusya'nın ayakta kalması mümkün müydü? İşte dünya hayatında bunlara süre veriyor. Ee, işte Müslüman olanlarla e, hani e, şey suresinde, Hac suresinin kırkıncı ayetinde e, o Rabbim Allah'tır diyenleri yeryüzünde sürüp öldürülenleri görmedin mi? Eğer insanların kimilerini kimileriyle defetmesi olayı olmamış olsaydı, yeryüzündeki manastırlar, kiliseler, havralar, Allah'ın isminin çokça anıldığı mescitler yıkılır giderdi. İşte kim neyi korursa Allah onu korurum diyor. Kim neyi yıkarsa Allah onu yıkarım diyor. İnsanlar eliyle yıkıyor. Allah'ın kesinlikle dünya hayatında bir müdahalesi yoktur. Ahiret, Allah ahiret aleminde ben müdahalemi göstereceğim. İşte din gününün maliki olan Allah da bu anlamda kullanıyor.
Aynen hocam. En çok da bu konuda çok yanlışlık yapılıyor hocam. Bir sel felaketli, depremdir, kuraklıktır. Hemen Allah'ın cezası. İşte böyle ettiler de ondan oluverdi falan. Hemen oraya şey ediyorlar. <laughs>
Bak helak olaylarını anlarken hep böyle sanki suç işlemede aşırı boyutlara ulaştılar, biz de onlara helak. Öyle bir şey yok. Yalanlama, küfür, inkar dolayısıyla Allah'ın dininden, Allah'ın ilahi mesajından nasip alamayanlara helak oldu diyor Allah. Doğrusu olan bu olması lazım değil mi?
Ha işte imansız olarak öteki dünyaya gitmesi helaktan başka nedir ya?
He. Ebedi cehenneme gitmekten daha büyük helak ne olabilir?
Öyle en büyük helak bu işte. Daha ne olsun?
Gerçekten köşe taşı bir ayet.
Evet, köşe taşı.
Bu ayet yanlış anlaşıldığı sürece insanların hayal dünyasındaki Allah bir türlü anlaşılamayacak.
Anlaşılmıyor.
Evet.
İşte ben
Bu nasıl bir Allah ki Türkistan'daki zulme hiç müdahale etmiyor.
etmiyor.
Bu nasıl bir Allah ki İsrail'e sesini çıkarmıyor, hala İsrail sömürgesi diyor. Bunları böyle eden Allah bunlara, şimdikilere karışmıyor. Biz de az önce Hicr suresini okuduk arkadaşlarla. Oradan işte Lut Aleyhisselam'ın kavmiyle olan o helak meselesini onu konuşuyoruz. Arkadaşların bir kısmı itiraz ediyorlar işte. Olmuş diyorlar işte kardeşim yani. <clears throat> Melekler gelmiş, bak haber vermişler, ondan sonra da helak olmuşlar. Şimdiki Lutilere niye bir şey olmuyor? Şimdi şimdi daha mı az yani? Lut kavminin döneminden daha mı az? Ee, affedersin, o fiiliyatı yapan insanlar daha mı az yani? Bunu sürü sürü geziyorlar İstanbul sokaklarında artık yani.
Her yerde.
Bunu, bunlara, bunlara Allah bir şey demiyor. Niye helak?
Belki o zaman bir kasabada, bir şehirde, şimdi dünyanın her tarafında.
Allah'ın bu sünneti, Allah'ın bu yasası anlaşılmadığı için birçok insan Ya Rabbi bunlara nasıl müsaade ediyorsun?
Olmayan yer.
Ee, sanki Mehmet Akif'in böyle bir şiirini hatırlıyorum. Ağzım kurusun, yok musun ey adli ilahi ee, gibi bir cümlesini hatırlıyorum Mehmet Akif'in. İsyan ya. Ey adli ilahi neredesin? Yok musun? Yani şu olan işleri <laughs> görmüyor musun? Niye müdahale etmiyorsun der gibi yani.
Görüyorum diyor Allah, görüyorum, izliyorum, biliyorum ama ama söz verdim kesinlikle dünyada değil,
Allah görüyor.
Belki,
ahiret aleminde.
belki şeytan Allah'tan daha güçlü olduğu için iblis Allah'ın elini ayağını bağlamıştır. Allah bir şey yapamıyordur. Onun için şeytan, iblis yeryüzünde cirit atıyordur.
Haşa ve kella. Evet. Yani şu yasa Allah'ın adı konulmuş bir süreye kadar mühlet verme yasası anlaşılmadığı için bugün adı Müslüman olan birçok insan bile bunu anlamıyor ve gece gündüz Ya Rabbi bunları helak et, Ya Rabbi bunları helak et.
Bununla meşgul oluyor.
Kafirler silah üretiyor, bomba üretiyor, füze üretiyor. Müslümanlar ellerini açıp Allah'tan bunu def etmelerini istiyor. Ya Allah sen bunları def edeceksin diyor. Allah sen onlara karşı güç ve kuvvet haline geleceksin. Müslüman insanlardan to- toplayacaksın. Melekleri dilini çözeceksin. Onlarla birleşip güç haline geleceksin. Ve o kafir olanlar da seni saldırırlarsa sen de onlara cevap vereceksin diyor. Allah'ın dediği bu. Allah ac, acı sen doyuracaksın diyor. Bak ben sana rızkı verdim, sana fazla verdim. Fazla verdiğin rızıktan ona da aktaracaksın, onu doyuracaksın diyor. Ama bu Allah'ım bu acı doyur diyor. Yani Allah'ın gönderdiği kitabın bunların içinde zerre kadar bir etkisi yok.
İşte Allah'ın hayata müdahalesinin, fiziki bir müdahalesinin olmadığını bilmek hem helak konusunu, hem dua konusunu, hem de işte ödül ve ceza konusunu temelden çözüyor. Ama bunu bilmez de Allah'ın müdahale ettiğine, kullarına işte belli bir ömür belirlediğine veyahut da işte belli dönemde öldürdüğüne, yaşattığına, koruma altına aldığına inanırsan o zaman e, o senin sorduğun soruyu o gün Lut kavmine melekleri gönderip taş yağdıran Allah bugün niye birçok zulümlere sessiz kalıyor? Zulümlere sessiz kalıyor. Irzına geçilen bir kadın kendi kızının ırzına geçiliyor Amerikan askerleri tarafından. O zaman o kadının Allah'a inanmasına gerek yok. Allah gerçekten işte Lut kavmi şey yaptı diye taş, taş yağdırıyorsa ama o kadının ırzına geçenleri sadece seyrediyorsa, taş yağdırmıyorsa o kadın böyle bir Allah'a niye güvensin? Niye inansın? Sonra Allah çıkıyor.
Ateistler, deistlerin ağzına sakız veriliyor böyle hocam.
Tabii sonra Allah çıkıyor diyor ki ben sizin velinim, velinizim diyor. Veli olarak Allah yeter, bana güvenin diyor. Düşünebiliyor musun? Allah'tan sözüne daha sadık kim olabilir diyor. Bir taraftan böyle söylüyor ama bir taraftan da türlü zulümlerin altında beni ilgilendirmez, ne halin varsa gör diyor. E hani sen benim velimdin? Hani bana yardım edecektin? Hani yalnız sana kulluk eder senden yardım dileriz diyordun ayetlerde. Ne oldu? O zaman sen Amerika'nın velisisin demek ki. İsrail'in velisisin. Haklı olarak zulme uğrayan insan bunu söyler. Söyler yani. Eğer bu prensipleri bilmiyorsa, imtihan prensibinin ne olduğunu bilmiyorsa, hayata müdahalenin Allah'ın etmediğini, etmemesi gerektiğini, çünkü imtihan bunu gerektirir. Bunu bilmiyorsa bu olayları çözemez. Birçok veya din düşmanının da çözemediği olaylardan birisi bu. Bunun da en büyük vebal, en büyük vebal bize din anlatıyoruz diye önümüze çıkıp işte tefsir yapanlar rivayet üzerine, gelenek üzerine bize bütün hurafeleri çocukluğumuzdan beri kafamıza çakmaktır.
Allah'tan yardım
Bu büyük bir vebaldir.
Allah
Tabii ondan sonra da insanın kendi akledip etmemesine kalıyor.
Allah'tan yardım dilemek nasıl oluyor? Yani Allah vahiy bilgileri gönderiyor. Nerede nasıl davranacağının yolunu, yöntemini öğretiyor. Allah evreni de yaratmış, eşyayı da yaratmış, sana her türlü malzemeyi de vermiş. Sen bu malzemelerle, bu Allah'tan gelen bilgilerle sen yaşamını düzenleyeceksin. Eğer yoksulsan bunlarla doyuracaksın karnını. Eğer güçsüzsen bu Allah'ın verdiği malzemelerle güç toplayacaksın. İnkar edenlere, zulmedenlerle bu güç, topladığın güçle mücadele vereceksin. Allah'ın yardımı bu. Eğer bu yardımı insanlardan toplayamazsan, ölürsen Allah ahiret aleminde seni ebedi cennete koyacak. Bundan daha güzel Allah'ın yardımı ne olabilir?
Şimdi ben, ben de soruyorum mesela böyle sorularla karşılaştığımda, yeryüzünde noksan olan nedir? Ne isteyelim mesela Allah'tan diyorum. Neyi noksan yarattı? Peki bizim eksiğimiz nedir? Bizim eksiğimiz adalet ve doğru iman etmek. Bunları yerine getirdiğimiz zaman maddi eksiğimiz de ortadan kalkacak.
Ya düşünebiliyor mu? O Allah'ın Resulü yirmi üç yıllık bir zaman dilimi içinde öyle cehalet karanlığını delmiş, hakla batılı, doğruyla yanlışı, iyiyle kötüyü net bir şekilde ayırmış ve Müslümanları inanan o takvadaki o sese kulak veren insanları bir araya getirmiş ve güç ve kuvvet olmuş, dünyaya meydan okumuş. Demek ki Allah'ın yardımı bu oluyor. Yusuf'u o kuyudan alıp Mısır'ın lideri haline getiren Allah'ın yardımı değil mi?
Evet.
O Allah'ın koyduğu kurallara göre davranışını düzenlemesiyle oraya oturmadı mı?
Evet. Peki arkadaşlar.
Böyle oldu mu her şey yerine, yerli yerine oturuyor hocam. Hiç.
Ee, yarın Yasin suresine başlayacağız inşallah. Başka işlememiz gereken bir konu var mıydı? Ee, diğer sureye başlamadan.
Şimdilik bir şey yok hocam aklımızda.
Peki. O zaman
Cümle akşamlar.
hepinize hayırlı geceler. Yarın inşallah Yasin suresinde buluşmak dileğiyle.
İnşallah. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.
Peki. Hayırlı geceler. Selamünaleyküm.
Burada bir video sohbetini daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.